bin dokuz yüz kırk altı yılında Zile'de doğdum. Çok güzel bir memleket orası. Bazı şeyler hala e, durur. Ben de çok severim. Hatta sakin şehir olmaları için bir şey içine de girdim. Çaba içine de girdim. Sakin şehir, e, Tunç Bey e, iyi çaba gösterdi. Oraya gitti. O da orayı çok sevdi. Zile'yi, Zile insanlarını. O yüzden e, öyle bir yerde, yani Orta Anadolu'da, işte Bozok Türkmenlerinin olduğu o güzel coğrafyada e, büyüdüm. Çok iyi bir futbolcuydum. Karagümrük'e kadar uzanan bir futbolculuk şeyim var. Maceram var. Ama futbolla sanat arasında, resim, heykel arasında bocalayıp durdum. Resmi tercih ettim. O zaman güzel sanatlar yalnız İstanbul'da vardı. bin dokuz yüz altmış sekiz. Bir Devlet Güzel Sanatlar Akademisi, bir de Devlet Tatbiki Güzel Sanatlar Yüksekokulu. Devlet Tatbiki Güzel Sanatlar Yüksekokulu Bauhaus, endüstriyel sanat, yani işe yarar sanat ya, ya da işte mimariyle diğer sanatlarla buluşan bir e, çok değerli hocalarımız da vardı. E, ben orayı kazandım. on iki öğrenci alıyorlardı. Her bölüm beş, beş bölüm vardı. Kazandım orayı. Babam hafızdı, dindar birisiydi. Resim yapmamızı istemiyordu. Ama ben resim yapmaya devam ediyordum çocukluğumda. Annem Çerkez'di, daha uygar bir kadın. Bırak ne istiyorsa yapsın derdi. Ve Anadolu kadınları zaten her şeyi onlar belirler. O da öyle kibele gibi birisiydi. Bizim e, Alman hocalarımız da vardı, e, Japon hocalarımız da vardı. Alman hocalardan Schillman adında birisi be, benim fantazilerimi seviyordu. Sulu boya bizim temel şeyimizdir. Yani sulu boyayla proje üretmemiz çok kolaydır. Kağıdın üzerinde bir şeyi biçimlendiririz. O e, bir gün şöyle bir şey e, proje önerdi. İkinci sınıftaydık galiba. Beşiktaş Parkı'nda e, her Anadolu'daki e, Anadolu'luların e, özdeyişleri çok güzel.
Herkes bir özdeyiş seçsin. Ona göre bir proje yapın desin. Ben de o günlerde her, hepimiz yan yana işte on iki öğrenci proje üretiyoruz. Eskiz. Bir özdeyiş duymuştum Eyüp'te. Eyüp'te çok güzel insanlar vardı. Kahvelerde oturur konuşurlardı. Onlardan birisi şöyle bir şey söylemişti. Kalabalıkta eşeğin kuyruğunu kesme. Kimi uzun der, kimi kısa. Bunu unutmadım. Bu çok güzel. Bu tam bir şekilde müdahalelere ya da bu Anadolu insanının ırasını ortaya çıkarıyor. Onu yazdım. Türkçe biliyordu Şilman. Ne senin seçtiğin özdeyiş ne dedi. Bu dedim. Şaşırdı. Niye kalabalıkta eş, eşeğin kuyruğu niye kesiliyor? Yani niye herkes her şeye karışıyor gibi. Ama onu bir projeye dönüştürdük eskiz olarak. Uygulanmadı tabii, öğrenci çalışması. Böyle aykırılıklarla özgürce bir çalışma oldu. Bana onun çok yararı oldu. Bebek'te bir villayı, eski bir villa, villanın adını biraz sonra söyleyebilirim. Onun duvarlarında resimler eski Osmanlı döneminden kalma bozul, bozuluyordu. Onları düzeltirken Müzeler Genel Müdürlüğü dördüncü sınıfta, artık beşinci sınıfa geçmek zorundayım. Bir yıl orada çalıştıktan sonra beni Müzeler Genel Müdürlüğü'ne dekoratör olarak aldılar. Müzeler Genel Müdürlüğü'nde çalışmaya başladım. E, oradan da emekli oldum. Bu Müzeler Genel Müdürlüğü'nde birçok müzeyi dekorasyon yaptım. Dekoratör olarak çalıştım. Manisa, Efes, Ege bölgesinde, Diyarbakır, Cahit Tarancı Evi, Ziya Gökalp Evi. Yani birçok müzede benim katkılarım vardır. Yanımda da bir iki çok değerli arkadaşlarım vardı. Sonra ben e, e, İzmir e, Resim Heykel Müzesi'ne e, me, görevli olarak atandım. E, oradan Ankara'dan genel müdürlükten. Ve o, daha sonra da oranın müdürü oldum. E, Tabipler Odası Çanakkale, İnşaat Mühendisleri Odası benden Yanan Orman'da, Çanakkale'de, Gelibolu'da bir heykel yapmamı istedi.
Ben de oraya gidip gördüğümde çok üzüldüm. Yani toprak artık seramik hale dönmüş yan, yanmaktan. Ayrıca önceden orayı bombaladıkları için Çanakkale Savaşları'nda orada hiçbir şey yetişmiyor. Ben oraya fidan diken bir kız çocuğu heykeli yaptım. üç metre yüksekliğindeydi. Bir kız fidan dikiyor. Şimdi bu heykeli yerine koyduktan sonra askerler de yardım ettiler. Çok sağ olsunlar. O heykeli yerine koyduktan sonra bir kadın geldi. Ya dedi, ne, ne iyi oldu dedi. Yalnız yaşıyordum dedi. Bir tane kulübesi varmış o ormanın yanmayan bölümde. Diğer yerler yanmış. Artık yalnızlık çekmeyeceğim dedi. O heykeli oraya koydukları için yalnızlık çekmiyor. Bu çok hoşuma giden hikaye. Ar- sırayla söyleyemem. Kars'ta e, e, hayat ağacı, o günlerde hayat ağacı yapmak istiyordum. Hayat ağacı şamanik karakterin çok yani bir hayat ağacından binlerce form oluşturabilirsin. Onu bir müzenin, Kars Müzesi'nin duvarına yüksek rölyef olarak yaptım. Orada Kars'taki e, oradan geçenler yardıma, sana yardım etmemiz gerekir diye geldiler. Konya'da Mevlana Enstitüsü yapılıyordu. Mevlana Tetkikleri Araştırma Enstitüsü. Onun duvarına Mevlevi figürü yaptım. Çok sevdi. İlk yaptığım şeylerden birisi, eserlerden birisi. Daha sonra bu gelenek devam etti. Fakir Baykurt anıtı olsun, e, Aşıklar anıtı olsun. Zile'de yine kendi coğrafyamda on, e, Kına, Kınalı Ali e, anıtı yaptım. Kınalı Ali askere giderken annesi, anneler oğullarına kına, başlarına kına yaptı. Bunu destanlaştırdım orada. Madımak anıtı yaptım. Madımak anıtının e, otuz beş tane güvercin, güvercinlerin önünden sular sızıyor. Gelenler oraya parmaklarını uzatıp, üç parmağını uzatıyor, böyle yüzlerine sürüyorlar o damlayan sulara. Her güvercinin rengi ayrı. Bu güvercinin e, güver, Madımak anıtının açılışında Yasemin'le Asuman iki kardeş, onlar da otelde ölmüşlerdi. Onların annesi bana ödül verdi. Ödül derken plaket verdi. Ben de duygulandım. Gözlerimden yaşlar döküldü kadının e, omzuna. O beni teselli ediyordu böyle sırtıma. Üzülme, üzülme. Üzülmesi gereken Yani ben duygulandım. Benim üzüntüm ayrı, onun üzüntüsü ayrı. Velhasıl yaptığım aykırı anıtlar. Buradakilere gelince mesela şeyin önünde, askeriyenin önünde, yol kenarında Atatürk'e armağanlar getiren uzun yedi sekiz belki on metrelik bir yarım daire şeklinde bir heykel, anıt var. Atatürk'e sevgi gösterisi. E, Sığacık'a girişte iki heykel var. Birisi Türkmen kadını, ön tarafta da Teos kadını. Sırt sırta hoş geldiniz gibi bir şey içerisindeler. Ee, e, şeyde Çağanırmak Kültür Merkezi önünde Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne bütün belediye de yardım etti, çimentosu filan. Hiç para almadan çok da sevdiğim bir anıtı yaptım. Geçen sene yerine kondu. Anıt heykel. Şu, e, Hima çocukları, çocukların da kendini sevgiyle kucakladıkları bir sevgi kütlesi. Bir Anadolu hayranıyım ben. Anadolu'da Anadolu mitolojisini, Anadolu coğrafyasını, yaşadığımız şeyi, buradaki insanları, Türk, Kürt, Çerkez, kim hiç fark etmiyor. Hepsi bana bir şeyler söylüyorlar. İnsan olarak öyle. Hayvanlar da öyle. Onlar da çok farklı, güzel. Mesela burada tilkiler vardı yıllar önce, yapılaşmadan önce. Öyle hınzır hayvan, sevimli hayvanlardı ki yani onlarla dalaşmak hoşuma giderdi. Ya hayvanlar, tabiattan besleniyorum ama bu arada geçmişimizde ne oldu, neler oldu, tarihe ihtiyacım var. Tarih bilgisine. Ama tarih derken de resmi tarih değil, kahramanlıkları, tarihi, şu, şurayı aldık, burayı kaybettik filandan öte sanat tarihi. Henüz olmayan bir şeydir. Sanat henüz olmayan bir şeydir. Yani mevcut bir şeyi tekrar ediyorsan o sanat değil. Yeni bir şey yapma. Hani dün dünle geçti cancağızım, bugün yeni bir şey söylemek lazım gibi bir e, bizim tasavvuf kültürümüz içinde güzel laflar vardır. Bütün bunları yan yana koyunca, bir de Anadolu olunca okumaya da ihtiyaç duyuluyor, kışkırtıcı oluyor bu kültür.
Benim e, seçtiğim malzeme e, çimento, demir, çelik yani. Bir de e, kum, ince işlerde de, ince e, üst e, grupta da mermer tozu. Yani çimento, e, demir, e, mermer tozu. Bu e, binder malzemesiyle yirmi yıl falan oldu bu malzeme çıkalı. Avusturya'da tanıdım o malzemeyi. O malzeme e, bu bütünleştiği zaman çok uzun erimli güzel bir malzeme ortaya çıkıyor. Ben de onu kullanıyorum. E, e, binderi e, yalıtı, naylonun erim, eritilmiş hali gibi düşünebiliriz. Bu, bu da şeyle ilgili. Büyük anıtları yapıyorum ben. Yani büyük anıtlarda da taş, öyle büyük taş bulmak, onu istediğim dokuyu verememek gibi bir şeyde çimentoda bu malzemede doku da önemli. En sevdiğim heykeltıraşlardan birisi Henry Moore'dur. Ben ondan İngiliz heykeltıraş. O büyük şeyler, Nazi baskılarını falan yaşadı. Uzun zaman e, sığınaklarda yaşadı. O çok desen çizdi sığınaklarda. Hep yaptığı şeyler taşla ya da başka bir malzemeyle e, yapılacak heykeller değildi. Ancak mermer, çimentoyla yapılabilirdi. O da o kadar büyük heykeller ortaya çıktı ki. E, yani her bütün zamanların bundan sonraki malzemesi çimentodur. Onu sağlamlaştıran kimyasallar da günümüzde mevcut. O yüzden onu tercih ediyorum. Şu aşağı heykel atölye yanmadan önce bir aşıklar anıtı yapıyordum ben. Bir aşık elinde yazdığı şey e, parşömen şöyle duruyor. Heykel şuradan çok kötü görünüyor. Heykelin her taraftan görünmesi, iyi görünmesi gerekiyor. Ne yapacağımı e, bilemiyorum yani. Onu nasıl güzelleştirebilirim? Bir türkü e, radyoda, orada radyom vardı. Musa Eroğlu da bir türkü söylüyor. Öyle güzel bir türkü radyoda. Ben de bir bardak şarap içiyorum. Gelip heykelin bu önünden bakıyorum. Hiçbir şey hoşuma gitmiyor. Oraya üç tane kuş kondu.
Atölyenin kapısı açık zaten. Biri buraya, biri buraya, <laughs> biri omza. Ya öyle yakıştı. Yani işte bu benim hayatım bu yani. Önceden proje var ama o projeye katkıları var. Belki o, e, Mezopotamya'daki eserleri veya şeyleri görerek başka bir şey yapabilirdim ama kuşlar geldi orada, e, ya gitmeyin falan dedim ama gittiler. Ya Anadolu'da kadınlar çok eskiden beri yani Anadolu kadınları, Anadolu burası. Ee, çok önemli. Seferihisar'daki, şimdi Seferihisar'dayım. Kendi coğrafyamdaki kadınlar da çok değerliydi. Bir sürü hikayeler var. Bunlar şimdi anlat uzun sürer. Seferihisarlı şalvar giymiş, Seferihisar şalvarı giymiş, nakışlı bir çorap giymiş. Ee, eşarbını geri yatmış, saçları görünüyor, küpeleri var. Bir kadın yapayım dedim. Bu kadın kitap okusun, kitap okusun. Yani ki, e, o, öyle kadınlar da vardır. Ya da örnek olsun dedim. Kitap okurken onu kitabı göğsüne bastırıp nutuk olarak e, kitabı nutuğa çevirdim. Dizin, dizlerine de üç tane kitap koydum. Sanat tarihi, köy enstitüleri. E, e, böylece kitap okumayı e, öngören, ne güzel ya dedirten bir heykel bitirmek üzereyim. O da Çağanırmak Kültür Merkezi'nin öbür köşesine, e, şeyin Türkan Saylan anıtının öbür köşesine e, konacak. Yoldan görünecek. Deniz e, balıklar, Ege Denizi balıklara aittir heykelini bitireceğim. Ege Denizi çok önemli bir deniz. O orada tarihe baktığımız zaman e, Piri Reis ve Ege'nin e, Ege Denizi'nin Korsanları Türkmen de aslında. Korsan derken Ege Denizi'nin sahibi onlardı. Yani o, o dönemde e, İmparator, e, Roma İmparatorluğu filan her şey varken buna rağmen Ege Denizi bize aitti. Ben burada milliyetçi bir tavır içinde değilim. Ama son dönemde orası, oradaki bütün adalar e, ağır ağır işgal ediliyor. Tehdit şeyleri de var. Bunu e, dedim, Çipraş adında bir oranın başkanı vardı. Ege Denizi balıklara aittir diye bir şey e, laf attı. Doğru, Ege Denizi balıklara aittir. Bu savaş nedeni filan o, olamaz. Çok oportunistçe bir laf. Ama doğru, Ege Denizi balıklara aitse kadınlar zaten korur her şeyi. Çocuklarını korudukları, evlerini korudukları gibi Ege Denizi'ndeki balıkları da onlar korur diye. Bu anıtı düşündüm. Bunu suyun içine, denizin içine yapacağım. Ee, gece gündüz görünecek. Maviliklerin içinde yüksekliği dört metreden kaidesiyle birlikte altı yedi metreye kadar yükselecek. Hafif ışıklandırılacak. Bunu yapmak istiyorum.